Passat B8 Trendline aracımıza orijinal B8.5 kasa direksiyon, RCD330 CarPlay teyip, klima paneli ve DSG topuz uygulaması yaptık. Çıkan direksiyonumuz bu şekilde standart model. Teybimiz 5 inçlik Composition Color. Klimamız manuelde. Şu an çift bölge otomatik klimamız aktif. Cama vurduğumuzda cama, ayağa vurduğumuzda ayağa hepsi çalışıyor. Sıcaklık ayarını sol ve sağ bağımsız olarak yapabiliyoruz. Teybimizde CarPlay'imiz mevcut. Araç tüketimleri, ayarları gözükmekte. Radyo, Bluetooth fonksiyonlarını kullanabiliriz. İstenirse geri görüş kamerası bağlanabiliyor. Park sensörümüz aktif olarak çalışıyor. Direksiyonumuzda hız sabitleme olmadığı için ses açma kapalı modeli tercih ettik. Şu an direksiyon üzerinden ses açma, kapama, mute, şarkı değiştirme, yol bilgisayarı tuşlarımız aktif, menü tuşlarımız aktif. Bu şekilde hayalet olmadığı için bir tuşu çalışmıyor tabi. Park lambalarıyla beraber ışıklar açılıp kapanmakta. Kornamız aktif olarak çalışıyor. Herhangi bir airbag hatamız yok. Montajımız sorunsuz şekilde gerçekleşti.